Ula iyi bu anlar, ben doymadım, az geldi bana diyen varsa daha var burada, gelsin alsın ha.
Vallahi ben alırım komutanım.
Gel Fatih gel. Gel aslanım gel. Ha. Çalış ula Saffet.
Komutanım.
Heh.
Ya ben eti görünce ekmeğimi yemeyi unuttum. İçine bir kırtık da alabilir miyim acaba?
Alırsın tabii Mahmud'um.
Teşekkür ederim komutanım. Yalnız komutanım, hakikaten ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun.
Komutanım, size bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Heh. Kamil, Taner. Bak şimdi çam nasıl devriliyor. Bak şimdi bak.
Vallahi komutanım herhalde bu sefer Durali Başçavuş'un üzerine devrilecek.
Sanırım.
Ya hakikaten ama çok güzel yapmışsınız ya. Aynı anacığım, babam gelse ayrı demez yani. O da böyle ince ince soğanlar doğrardı, içine ekmek atardı. Ya vallahi billahi iki saattir size bakıyorum da aynı anacığım ya.
Anacığın mı?
Yok komutanım. Lezzet olarak, tip olarak değil. Yoksa bu kıyafetlerle aynı anneanneme benzemişsiniz.
Lan! Yürü git ula! Git köfteni başka yerde ye köfte var.
Emredersiniz komutanım.
Git dağ, dağın arkasına ye köfteni. Git!
Yalnız başçavuşum her şey güzel de tatlı yok mu ya?
Tatlı olmaz mı Teğmen'im ya? Özel aldırdık da size ya. Dedim ula bu adamlar asfalt şantiyesinde çalıştı kaç gün. Kum taşıdılar, asfalt döktüler. Özel tatlı aldırdım. Bir revanimiz var, bir de... Neydi ula onun adı?
Sütlü Nuriye komutanım.
Heh, Sütlü Nuriye'miz var bir de. Ula bunların tatlıcıları da sosyetik oldu arkadaş. İsme bak, Sütlü Nuriye. O ne de ula Nuriye Safiye? <laughs> Al getir ula.
Bu dediğin tatlı bir şey mi başçavuşum?
He. Gel açılışı sen yap Kerküklü, getir. Gel gel.
Komutanım.
He.
Bu tatlı isimleri niye böyle bir garip oluyor, böyle Nuriye falan?
Nasıl oluyor ula Ayıboğan çavuşu?
Yani böyle ne bileyim böyle iç gıcıklayıcı böyle bir tahrik unsuru falan oluyor insanda.
Mesela hanım göbeği.
E, şeker. Şeker değil mi Emmoğlu?
Tatlısı da var.
Bülbül yuvası var. Şıllık tatlısı.
Allah Allah. Onun da mı tatlısını yapmışlar ya?
Var ya, hem de pek güzel oluyor Mahmut.
Osman. Al aslanım bak adamlarını görüyorsun değil mi? Böyle lüzumsuz geyik meyik olduğu zaman hepsi profesör. Al başına çal.
E zaten öyle oluyor komutanım.
Bir de şey vardı ya. Neydi onun adı? Vezir parmağı.
Senin de için ona gıcıklanıyor herhalde.
Komutanım, şu revaneye dalalım mı artık ya?
Gelin dalın ula, kim tutuyor sizi?
Saffet. Oğlum nöbetçilere dair ha.
Tamam çavuşum.
Bırakın lan beni!
Çabuk ulan! Çabuk ulan! Bırakın lan! Bırakın!
Kaçmışlar mı?
Yok dede ya. İçeriden yakalamışlar.
Ne oluyor lan burada?
Komutanım nöbetçi arkadaşı içeriden yakalamışlar. Arkasını döndüğünde demek ki.
Nöbetçi kim?
Su istemişlerdi komutanım.
Kan ne oğlum?
Kaşığı saplamaya çalıştı komutanım.
Kim yaptı lan bunu? Ha? Benim askerime bunu yapan çocuğu çıksın lan ortaya! Öyle mi? Peki. Alın bunları. Sabaha kadar öttürün. Her şey serbest.
Ben yapmışım.
Sen mi?
Evet.
İyi. Sait.
Emret komutanım.
Badini de al. Bu herifle güzelce bir tanışın bakalım.
Badini diyor, bana söyledi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi herkes dışarı. Arkadaşınızı da revire götürün. Hadi nöbetçiler nöbet yerine.
Sütlü Nuriye de mundar oldu ula.